Ey günlerin, ayların, yılların Rabbi! Ey zamanın, mekanın, ölümün ve hayatın Rabbi! Ey arzın ve semavatın Rabbi! Ey kelamın sahibi ve Ramazan'ın Rabbi! Ey bizim Rabbimiz, insanın ve insanlığın Rabbi! Ey sonsuz rahmetin kaynağı, sınırsız merhametin Rabbi! Bizleri Kur'an ayı Ramazan'a yetiştirdiğin için hamdolsun. Bizleri başıboş bırakmadığın için hamdolsun. İlahi, anlarımızı, günlerimizi, aylarımızı, yıllarımızı bize mübarek eyle. Vahyin doğum ayı olan Ramazan'ı bize mübarek eyle. Bir Ramazan'la gelen vahyi bize mübarek eyle. Akleden kalbimizi Kur'an'la münevver ve müzeyyen eyle. Hoş gelen Ramazan'ın hoş bulduklarından eyle. Ramazan'ı bizden, bizi Ramazan'dan hoşnut ve razı eyle. Kur'an'ı bizden, bizi Kur'an'dan hoşnut ve razı eyle. Vahyi bize aç, bizi vahye aç. İlahi kelamın ışığını susuz gönüllerimize elimizle saç. Çünkü insanlık bu suya muhtaç ya Rabbi. Rabbim, bizi orucun başını dik tutanlardan, başını oruçla dik tutanlardan eyle. Kendini kaybedenlerden, kendini unutanlardan değil, kendini oruçla tutanlardan eyle. Ramazan'ı ruhumuza gıda, gönlümüze ferman eyle. Ey Allah'ım, imanımızı sorunlarımızın elinde kar gibi eritme. Sorunlarımızı imanımızın elinde kar gibi erit. Bizi bir an kendimizle baş başa bırakma. Ellerimizi bırakma Allah'ım. Hastalarımıza şifa ver. Dertlilerimize devalar ver. Borçlulara edalar nasip eyle. Ölmüşlerimize af ve mağfiret eyle. Ya Rabbim, bizleri Resulüne ümmet olanlardan eyle. Amin.